Arkadaşlar beşinci üniteden devam ediyoruz. Öncelikle kavramları bilmemiz gerekiyor. Çünkü konuyu daha iyi anlamamız için kavramları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Birinci kavramımız cahiliye dönemi. Cahiliye dönemi arkadaşlar İslamiyet'ten önceki Arap coğrafyasında yaşanılan hayattır. Yani neden cahiliye deniliyor? Çünkü insanlar arkadaşlar kız çocuklarını diri diri gömüyorlar. Yani cahil bir yaşam tarzı var. Bu yüzden İslamiyet öncesi Arap coğrafyasına cahiliye dönemi denir. Peygamberlik ise arkadaşlar Allah'ın dini anlatma ve yayma konusunda görevlendi, görevlendirdiği insanlardır. Yani verdiği görevlerdir. Peygamberler arkadaşlar dini anlatırlar, insanları Allah'a anlatırlar ve doğru yola gelmesi için çabalarla gayret ederler. Hicret ise arkadaşlar Müslümanların e, zulümlerden, baskılardan dayanamayıp daha güvenli, İslam'ı yaşayabilecekleri daha güvenli bölgelere göç etmesidir. Medine Sözleşmesi ise arkadaşlar Müslümanların Medine'ye göç etmesiyle oradaki Müslümanlarla Müslüman olmayanlar arasında yapılan anlaşmadır. Aynı zamanda İslamiyet'teki ilk yazılı anlaşmadır. Anayasa niteliğindedir. Böylece arkadaşlar İslam Devleti kurulmuştur bu anlaşmayla. Beytülmal ise devlet hazinesi anlamına gelir. Mevali arkadaşlar azat edilmiş köle manasına gelir. Emeviler Arap milliyetçiliği yapmıştır. Bu yüzden arkadaşlar Arap olmayan Müslümanlara mevali demişler. Yani onları daha alt seviyede insan olarak görmüşlerdir. Beytül Hikme ise arkadaşlar Abbasiler döneminde kurulan yüksek okuldu. Yani üniversite gibi bir okuldu. Samarra ise Abbasiler döneminde Türklerin askeri niteliğini kaybetmemesi için Türkler adına oluşturulan şehirdir. Yani Türkleri Samarra'ya yerleştirmişler. Arap toplumuyla bağlantı kurmalarını engellemişlerdir. Arkadaşlar derse başlamadan önce bilmeniz gereken, yani Hazreti Muhammed dönemi gelişmelerini sırayla bilmeniz gerekiyor. beş yüz yetmiş bir yılında Peygamber Efendimiz dünyaya geliyor. altı yüz on yılında peygamberlik görevi geliyor. altı yüz on beş yılında Müslümanlar ilk başta ilk hicret gerçekleşiyor ve Habeşistan'a göç ediyorlar, hicret ediyorlar. Burada Peygamber Efendimiz göç etmiyor altı yüz on beş yılındakinde. altı yüz yirmi iki yılında ise arkadaşlar Peygamber Efendimiz dahil bütün Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç ediyorlar. Yine burada Medine'ye gelince Medine Sözleşmesi imzalanıyor. altı yüz yirmi dört yılında Bedir, altı yüz yirmi beş yılında Uhud, altı yüz yirmi yedi yılında Hendek, savaşlar yapılıyor. altı yüz yirmi sekiz yılında Hudeybiye Barışı yapılıyor Mekke ile. altı yüz yirmi dokuz yılında Hayber fethediliyor. altı yüz yirmi dokuz yılında Mute Seferi yapılıyor. altı yüz otuz yılında Mekke fethediliyor. altı yüz otuz yılında yine Huneyn Seferi yapılıyor. Huneyn'den sonra Taif Seferi. En son Peygamber Efendimiz döneminde Tebük Seferi yapılıyor ve altı yüz otuz iki yılına gelindiğinde Peygamber Efendimiz veda haccını gerçekleştiriyor ve vefat ediyor arkadaşlar. Şimdi İslamiyet öncesi dünya ve Arap coğrafyasına bir bakalım. Arkadaşlar Arap coğrafyası Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarına yakın bir coğrafyada ve önemli bir noktada ama bölge yani Arap Yarımadası çöllerle kaplı olduğu için büyük devletlerin dikkatini çekmeyen bir bölge. Bu yüzden buralarda küçük devletler kurulmuşlar. Arap Yarımadası'nın kuzeyinde arkadaşlar Nebati, Gassani, Tetmur, Kinde gibi şehir devletleri kurulmuş. Gassaniler arkadaşlar Bizans'ın egemenliğinde yaşayan Hristiyan devlettir. Şehir devletidir. Arap Yarımadası'nın güneyinde ise arkadaşlar Main, Seba, Himyeri gibi devletler vardır. Küçük devletler vardır. Yine Arap coğrafyasında arkadaşlar dini inanış olarak putperestlik yaygındır. Hanefilik dini vardır. Hazreti İbrahim'den gelen Peygamber Efendimiz de bu dine me- meyillidir. Hristiyanlık, Musevilik gibi dinler de vardır. Arkadaşlar bu dönemde yine Sasani ve Bizans gibi güçlü iki devlet vardı. Yani Arap coğrafyasının yakınında. Bizanslar Mısır'a, Anadolu'ya, Avrupa kısmına, Kafkasya'ya hakimdi. Sasaniler de güçlüydü. Yine bu dönemde Orta Asya'da da Köktürkler Devleti vardı. Birinci Köktürk Devleti. Hatırlayacak olursak arkadaşlar İslam Yabgu döneminde ilk başta Sasanilerle ittifak yapıyor Köktürkler. Akunlar yıkıyorlar. Daha sonra Bizans'la ittifak yapıp Sasanileri zayıflatacaklardı. Bu dönemde böyle gelişmeler var. Türklerle arkadaşlar Arap coğrafyası arasında e, ticaret yoluyla bir iletişim var. Ama yani bu böyle çok içli dışlı bir iletişim değil. Sadece ticaret yollarında denk geliyorlar veya ticaret yaparken bizim tüccarlarla Arap tüccarlar denk geliyor, muhabbet ediyor. Ancak bu kadar, bu seviyede bir iletişim var. Arap toplumu arkadaşlar Bedeviler ve Hadariler olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Bedevi dediğimiz göçebe grup, Hadari dediğimiz ise şehirli, yerleşik hayat yaşayan gruptur. Bedeviler çöllerde yaşar, hayvancılıkla uğraşır. Hadariler şehirde yaşar, ticaretle uğraşırlar arkadaşlar. Bir de yarı göçebe var. Onlar bazen göç ediyorlar, bazen yerleşik hayat yaşıyorlar arkadaşlar. Hem tarımla hem ticaretle uğraşıyorlar. Arap, Arap coğrafyasında insanlar arkadaşlar hürler, yani özgürler, mevaliler, azat edilmiş köleler, ve köleler olmak üzere üç gruba ayrılıyor. Kölelerin kesinlikle hiçbir hakkı yok. Arkadaşlar köleler ve cariyeler, kadın esirlere, kölelere arkadaşlar cariye deniliyor, deniliyor. Bunlar alınıp satılabiliyor, miras olarak bırakılabiliyor, gündelik işlerde kullanılabiliyor. Yani bunlar arkadaşlar bir nevi eşya niyetine düşünülüyor. Eşya gibi kullanılıyorlar. Hiçbir insani yönden hiçbir değeri yok. Arap coğrafyasında arkadaşlar haram aylarda yani Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında savaş yapılmazdı. Yapılan savaşlar eğer bu dönemde yapılmışsa savaşlara Ficar Savaşları adı verilirdi. Peygamber Efendimiz de dördüncü Ficar Savaşı'na katılıyor ama fiili savaşa girmiyor. Yani uzaktan izliyor arkadaşlar. Yine bu dönemde Arap coğrafyasında Hılful Fudul yani Erdemliler Birliği var. Bu Erdemliler Birliği'nin amacı da arkadaşlar yoksul insanlara, gariban insanlara yardım etmek. Yani insanlara yardımda bulunmak. Bu Hılful Fudul Derneği'ne de Peygamber Efendimiz peygamberlikten önce üyedir arkadaşlar. Bu dernek içinde görev yapmıştır. Yani Peygamber Efendimiz doğduğu sıralarda ve İslamiyet'in gelişmesi, geliştiği sürede arkadaşlar birliktelik yoktu. Siyasi birlik yoktu Arap coğrafyasında. Parçalanmış bir yapı vardı. Kabile, kabilecilik üst seviyedeydi. Yani kan davalar had safhadaydı arkadaşlar. Kabilelerin başında seyit veya şeyh adı verilen insanlar vardı. Arkadaşlar seyitler ve şeyhler ne derse o oluyordu. Arkadaşlar yine Arap coğrafyasında haram aylarda Ukas